Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Mobile Lite hiç kasmıyor bu arada arkadaşlar ya. Hiç kasmıyor ya. O yüzden videosunu çekiyorum. Mobil kasmasa mobili çekerdim de. Neyse. Siz bunu mobil olarak düşünün. Mobil olarak düşünün. Yalnız şu şeyin büyüklüğüne bir bakın yani. Evet, Sink Delta'ya yaklaşıyoruz. Buranın loot'u çok güzel. Ve bir iki tane de bot bulabilirsek bulabileceğiz. Yani buraya çok bot atlıyor. Yani çok bot atlamıyor da. Koparabildiğimiz kadar kill koparmaya çalışacağız. Evet, sonunda kendimi savunabileceğim bir silah buldum. Dikeyi alırım. Dikeyi. İkinci M16'mız. Ne oluyor? Bak, PP Bizon ve UMP bunda çok iyi gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar UMP bulan yaşıyor. Bunda UMP bulan yaşıyor. Şu mermileri atalım. Ne oluyor ya? Of, M4. Bir de bir tane sırt çantası bulabilirsem bulacağım. Çünkü artık bir sırt çantasına ihtiyacım olacak. Abi yine gitti bir seviye şeyi aldı ya. Şunu al da. Şunları da al. Şunu da al. Şu 0.45'i. Yok, almayacağım şunu. El bombası. Şuradaki mermileri almayacaktım ya. Neyse, bir tane bile M4 bulamadım ya. Bunda da M4 bulmak çok zor. Arkadaşlar. Yaşayabileceğim kadar macera yaşamaya çalışacağım. Bundan sonra böyle devam edeceğim. PUBG Mobile Lite'la devam edeceğim. Lazer falan bulduk. Tamam, çok iyi, çok güzel. Yani bir de bir M4 bulursam çok sevinirim. O var. Buraya girmişim. Başka bir şey istemiyorum yani. Şu sesi alalım. Koşalım. Ne yapıyorsun ya? Videodayım.
Allah belanı.
Mini bulduk. Ama almayacağım miniyi ya. Abi her yerde de mini var.
Dikeyler havada uçuşuyor zaten. Ben şu drop'a giderim gitmesine de. Drop'ta adam var. Ve silahlarımın da çok güçlü olduğunu düşünmüyorum şahsen. Abi 3 tane dikey tutamaç, bu nasıl bir şeydir ya? Birleştirip bunları kompansatör yapamıyor muyuz? Neyse gideceğim. Evet, ölümü göze aldım ve gidiyorum. Artık birazcık bir çatışmalar falan yaşamak istiyorum. Kimse yokmuş zaten de almışlar. Az önce burada bir tane adam vardı. Aa, almış. Abi bu adamın da sadece M16'sı vardı galiba. Bu adam bunu emciklediğine göre nereye gitmişler ki? Arkadan sıkıyor. Bak bir el drop daha düşüyor. Ben buna giderim. Ben bunu alırım. Çok güzel alırım ben bunu. RPG ile sıkıyor işte ya. Oo, dur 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 dur. Bunları uzaktan halledebilir miyim? Oo, baydım. O uf, dur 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 dur. Rush'a çıkacağım. Rush rush. Rush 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 rush. Ben buna rush yaparım. Oo, dur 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 dur, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bunlar patlatacak aracı, kaç. Kaç kaç kaç. Bunlar bu aracı patlatacaklar. Oo, araç yanıyor. İn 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 in. Bunlara bulaşmayacaktım ya. Bir M4'üm olsa var ya. Bir M4 yüzünden. Bir M4 bulabilseydim. Evet, M4 kıtlığı yaşadığımız videodayız. Ya bak ben bunları alırdım da. Bunlar beni almadan o biraz zor. Buggy vardı şurada da. Buggy orada değildi ya. Ne yapacağız ki? Ben yavaş yavaş. O lan burada da buggy varmış. Dur arkadaşlarımdan bir tanesinin yanına gideceğim. Ne olup ne olmayacağı hiç belli olmaz.
Ne yapayım ki? Bu maçta 0 kill'e geçirmek istemiyorum. Gel gel gel. Gel. Sen sür arabayı. Sürsene arabayı. Oğlum sen tekerleklerini mi patlatıyorsun? Oo tamam tamam tamam. Tamam patlat patlat tekerleklerini. Nereye gidiyorsun? Tamam bunu ya tek başına bıraktık o zaman. Tamam bunu tek başına bıraktık o zaman burada. Nasıl bir şey yaptık ben de anlamadım ama. 2 M16 ile oynamak da birazcık saçma. Ama işte çaresizlik, başka silah yok. Oğlum şunu şuradan bir M4 bulabilirsem onu alacağım. Sen nereye sıkıyorsun sen? Sen nereye sıkıyorsun ki? Orada adam yok oğlum. Lan orada adam yok. Bak orada adam yok. Oradaki adam sayısı 0. Gel buraya. Ben şuradan bir uçacağım. Şurada bir M4 bulmaya Ne oluyor lan? Sanki birileri... Bak neden sıkıyorsun ya? Neden sıkıyorsun ya? Bak sıkıyor bak. Bir de M4 bulabilsem. Oha ne oldu? Ne oldu? Çok saçma bir şey olmadı mı orada? Neyse. Neyse ben diğer maça giriyorum ya. O birincilik gelecek ya. Evet tekrar bir maça daha giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçta şöyle birazcık sesli geçmesin diye sesli geçsin diye Pilot Plaza'yı akın etmeye başlıyoruz. Pilot Plaza'yı mı atlıyor bu? Şunu takip ediyorum arkadaşlar da. Yok bu büyük ihtimal. Oo, buraya bir kişi atladı. Bir kişi atladı buraya. Şuradan loot'u yapıp hemen gitmem gerekiyor. Oraya bir müdahale edeceğim. Oo, aracımızı da bulduğumuza göre arbelet var lan. Adama arbaletle mi dalsam? Oha adam burada. Adam burada. Lan adam burada. Ne alaka abi? Ne alaka? Buradan bir silah çıkmazsa öleceğim.
Şöyle bir el bombası salladım yani. Salladığım el bombasında da hayır yok da. Oha, bot var lan. Lan ne yapıyorsun? Oha lan bu bot. Oha lan bunlar bot değil. Lan adama yumrukla dalıyorum. Ya ben senin sıkacağın M4'e oğlum gel lan. Gel oğlum buraya. Ya bak şu sis var ya, bir gitse. Bir gitse şu sis. Oğlum sen hala ölmedin mi? Sen hala yaşıyor musun? Ya bak bu aşağı mı indi? Oğlum senin burada ne işin var ya? Senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Abi neler oluyor? Bu maçta neler oluyor? Bir adam daha var. Aynen bir adam daha var. Şu bandajları falan basayım. Sana yardıma geleceğim. Dur, fazla da israf yapmayalım. Şu arabaya da atlayıp gidelim. Lan burada da adam var. Burada da adam var. Dalga mı geçiyor? Ya bir kill çalma be. Kill çalma be. Kill çalma be. İlla kill çalacaksın. İlla ya. İlla kill çalacaksın ya. Ya bir git ya. Bu patlayana kadar ben neden böyle bir şey yaptım şimdi? Ben neden <laughs> böyle bir şey yaptım? Şimdi bu adam bana gelse bile. Oo yok yok abi, gelmez bu ya. Bu gelmez. Diğer adam kilimi çaldığı için öldürdüm. Çok saçma bir video oldu yani. Neyse. Sürüne sürüne şuralardan gitmeye çalışacağız artık, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu anda tek hedefim yani kurtulmak değil. Şu anda şu dağı geçebilirsem kendime bir görev koydum. Şu dağı geçebilirsem görevimi tamamlamış olacağım.
Hadi hadi hadi. Yok yok yok. Yok abi, bu daha geçilmez. Bu daha geçilmez. Bu daha geçilmez. Pilot plazaya atlasaydım daha iyi olurdu. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videom ve öldüm. Videonun sonları birazcık boştu. Neyse. 2 kill aldık yumrukla. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.